Evet arkadaşlar, evde salatalığınız yok, canınız da cacık istiyor. Hemen pratik çözüm. Marulu bu şekilde ince ince kıyıyoruz. Elinizden geldiğince inceltin. Çünkü tabaklarda ağza kalın kalın gelmesi hoş olmayacaktır. İnce ince evimizdeki marul, kıvırcık, kıvırcıktan da yapabiliriz bu e, cacığı. Bu şekilde kıyalım. Evet, iyice kıyalım. Bir de şöyle ortasından geçeceğim. Elinizden geldiğince ince kıymaya çalışın. Daha sonra kabımıza alıyorum. Yoğurt, sarımsak, dereotu, nane ile servis yapacağız. Arkadaşlar birazcık da dereotu ilave edeceğim. Dereotu da biliyorsunuz ee, cacığa çok yakışıyor. Şöyle ben saplarını falan hepsini doğradım. Evet, dereotumuzu da ilave edelim. Sıra geldi yoğurt ve diğer malzemeleri karıştırmaya. Böyle sarımsağı ilave ediyorum. Dilediğiniz miktarda sarımsağı çok seviyorsanız bol koyabilirsiniz. Şöyle bir tatlı kaşığına yakında sarımsak ilave ettim. Şimdi yoğurdumu yeşilliklerin üzerine döküyorum. Bir tatlı kaşığı da şöyle dolu dolu kuru nane ilave ediyorum. İnanılmaz yakışıyor. Biraz su ilave edeceğim. Bazıları cacığı biliyorsunuz sulu seviyor. Bazıları koyu e, yoğurtlu seviyor.
Arkadaşlar en sonunda şöyle bir sıvı yağ gezdiriyorum üzerine. Tabii çok önemli bir unsuru unuttuk. Biraz da tuz ilave etmemiz gerekiyor. Kıvırcık tuzu çok sevmez. Onun için tuzu çok az. Kaşık ucuyla atıyorum. Daha sonra herkes kendi tabağına dilediği şekilde atabilir. Evet, cacığımız hazır hale geldi. Evde salatalık yoksa maruldan, kıvırcıktan, kıvırcık ile hazırlayabileceğimiz cacığımız bu şekilde. Deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Başka tariflerde, videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.